Meksika'nın 11 mahalleden oluşan Frontera Comalapa şehrinin belediye başkanı Ramirez seçim öncesi verdiği sözleri tutmayınca vatandaşlar tarafından ağaca bağlandıktan sonra dövüldü. Vatandaşlar belediye seçimleri öncesi yeni tanklar alarak şehirdeki su sorununu çözeceğini söyleyen Ramirez'i belediye başkanı olarak seçtiler. Bölge halkı belediye başkanının seçim öncesi su tanklarına baktığını ve yeni tanklar alarak su sorununu çözeceğini söz vermesine rağmen seçimden sonra konu ile hiç ilgilenmediğini ve şikayetlerini ciddiye almadığı için haftalardır sularının kesik olduğunu söyledi. Sözünü tutmayan belediye başkanını meydanda ağaca bağlayan kızgın halk başkanı kısa bir süre darp etti. Belediye başkanı su sorunu en kısa zamanda çözeceğine söz verince vatandaşların elinden kurtuldu. Belediye başkanı 2 saat ağaçta bağlı halde kaldı. Bu olaydan sonra şehirde Haziran ayında seçim yapılmasına karar verildi. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.